Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'e bu ay içinde altıncı İHA saldırısını gerçekleştirdi. Rus ordusu saldırılarda İran yapımı Şahit İHA'larını kullandı. Ukrayna makamları yirmi dört İHA'nın havada etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Şehir merkezinin güneyindeki Solomyanski bölgesinde bir apartmana İHA isabet etmesi sonucu yangın çıktı. Saldırıda iki kişi yaralandı. Reuters haber ajansı da Rusya'nın savaşın başından bu yana Ukrayna'daki hedeflere yedi bin dört yüz füze ve üç bin yedi yüz kamikaze İHA fırlattığını yazdı. Habere göre Ukrayna'ya ait hava savunma sistemleri füzelerden bin altı yüzünü, kamikaze İHA'lardansa iki bin dokuz yüzünü vurarak etkisiz hale getirdi. Öte yandan Rusya altmış altı Ukraynalı askerin cenazesini daha iade etti. Açıklama Ukrayna Savaş Esirlerine Muamele Koordinasyon Merkezi'nden geldi. Açıklamada Rusya ordusuyla çatışmalarda hayatını kaybeden altmış altı Ukraynalı askerin cenazesinin Kiev'e iade edildiği belirtildi. Rusya yirmi Kasım'da da Ukrayna'ya doksan dört askerin cenazesini teslim etmişti.